Perdelerin ve kolonların yerleşim detayları statik projeyle birlikte çalışır. Yani statik projeyle birlikte belirlenir. Biz şimdi bu aksları çizerek hemen mimari projemizi oturtmaya başlayalım. Şurada bir A aksımız var aşağıya doğru gelen ama şu anda görünmüyor. Neden? Belki de bir hatadan dolayı çıkmamış olabilir. Önemli değil. Bu A aksımızı oluşturacağız. Akslarımızı çizmeden önce de aks layer'ımızı çizelim. Layer oluşturmak için biliyorsunuz arkadaşlar, Layer Properties penceresine gelip şu Layer Properties penceresinde şöyle sıfırın üzerindeyken New Layer diyelim. Ve bunun adını aks çizgisi diyelim. Burada Türkçe karakterde kullanmayalım. Yani genel olarak kullanmayın ve büyük karakter kullanın. Böyle bir bağımlılığınız olsun. Hep böyle gidin. Aks çizgisi diyelim. Akslar genel olarak kırmızı renk olur arkadaşlar. Biz projelerimizde kırmızı renk kullanıyoruz. Çizgi tipi de genel olarak taralı bir şekilde gösterilir. Load diyelim ve şuradan dash dot tıklayalım. OK diyelim. OK diyelim. Böylelikle ha OK dedikten sonra şöyle seçmeyi unuttuk. Seçelim ve OK diyelim. Böylelikle aks layer'ımızı oluşturmuş olduk. Şimdi aks layer'ımızı oluşturduk ama bir de aks yazımız olacak. Yani o yazılarımızı, akslarımızın içindeki şu yazıları belirteceğimiz bir layer olacak. Bunu da şu sıfırın üzerine gelip yeni bir layer açalım. New layer diyelim. Pardon, iki tane açtım. Şunu silelim. Evet, şu layer'a gelip üzerine çift tıklayın veya F iki deyin. İsmini yazalım. Şöyle aks diyelim. Aks yazısı diyelim. Diyelim. Ve bunda yeşil renk yapacağım arkadaşlar. Okey. Ve bunu bu şekilde hazırlamış olduk. Şuradan çıkalım. Şimdi bakın. Şu taraftaki yan taraftaki çizime bakıyorum yirmi beş doksan. Yani ben şöyle bir şuradan da şöyle ikişer metre alsam, buna da yirmi altı metre desem yirmi sekiz otuz metrelik bir aks çizeyim. A aksım olsun. Dik çizeceğim. Onun için F sekize basıyorum ve orta, orta on oluyor. Bakın şurada da zaten orta modun açık olduğunu görüyoruz. Hemen bir line çizelim. Ee, pardon, önce ne yapacaktık? Şöyle aks yazdık. Bakın aks çizgisi katmanımızı seçiyoruz. Tamam, şimdi bir line çizeceğiz. Ve şuradan şuraya otuz metrelik bir üç bin santim. Enter dedim. Ve şöyle bir aksım buraya geldi. Evet. otuz metre yani üç bin santimlik bir aks çizdim. Şimdi bu aksın bir de arkadaşlar şey olacak. Şu aksların her birinin bir çemberi olur arkadaşlar. Bakın şöyle bir çemberi olur. Bu çemberi yapmak için de bir layer daha oluşturalım.
Aks aks çember diyelim. Aks çember. Bu da kırmızı olsun. Ee, dash dot seçilmiş, continuous olsun. Şöyle default olarak bu şekilde. Aks çizgisinden örnekleyerek açtığımız için bu dash dot gelmişti. Bunu continuous'a çevirdim ve bu da kırmızı olacak. Aks çember diye bir layer daha oluşturmuş oldum. Öncelikle gelip şuradan aks çemberi seçelim. Ve yarıçapı on yedi olan bir R on yedi olan radius'u on yedi enter diyelim ve bir çember çizelim. Şöyle move'la biraz yukarıya taşıyayım. Bu çemberin altına şurasına bir yerine bakın, ee, kuadranttan yakalayıp şöyle bir elli santim veya altmış santimlik bir line şurasına çiziyorum. Hatta bunu altmış değil elli yapayım. on santim geri. Evet. Şuradan base'den şunu kapatayım. Şu base görünüşü. Belki biraz açar şurayı. Evet, şurada view'u kapattım. Şimdi şuradan measure'a gelip measure'a gelip şurayı şuradan şuraya kaçmış? elli. Tamam. elli santimlik bir çizgi, bir de çemberimizi çizdik. Şimdi bu çemberin içine bir attribute tanımlamak istiyorum arkadaşlar. Attribute'u nasıl tanımlıyorduk? A T T enter diyorduk. Şimdi bunun içine bir aks yazısı yazacağım. Bunun içine aks yazısı yazmam için de şuradan bir aks, bir standart yazı modeli belirlemem lazım ve bunu aks yazı demem lazım. Bakın şu arada iki tane var sadece. Manage Text style'a gidip buradan yeni bir tane new diyorum ve buna aks yazı diyorum. Aks yazı diyorum. OK dedikten sonra bunun ne özelliklerde olması gerektiğini soruyor. Arial diyorum ve bunun yüksekliğine de yaklaşık şöyle yaklaşık on beş falan seçelim arkadaşlar. Bu şekilde yeni bir tane apply apply dedikten sonra aks yazıyı seçip set current deyip artık aks yazının seçili olmasını sağladım. Bakın buradaki şu anda aks yazı seçili. Şimdi buradan layer ayarlamış mıyız? Aks yazı layer'ı da ayarlamıştık. Aks yazısı diye. Tamam, aks yazısı layer'ını seçelim. Şimdi attribute tanımlayalım. A T T enter diyelim. Bir tane soru işareti koyalım. Aks giriniz diyelim. Ve bir soru işareti daha koyalım. Tamam, sol aks yazı. Aks yazısı seçili burada şu anda. Tamam, okey diyorum. Şuraya şöyle yerleştireyim. Şimdi bunu hepsini seçerek B enter diyeceğim. üçü seçili olduğu için zaten üç obje seçili halde olduğu şekilde B enter dediğim için üç objeyi seçti zaten. Pick point diyorum. Şuradan şurayı yakalıyorum, şu ucunu. Santimetre aks parantezinde harf diyelim. Harf için yapıyoruz bu bloğu. Harfler için.
OK diyor. OK dedikten sonra aks giriniz diyor. A diyorum mesela, ilk aksım. A aksını getirip buraya koyuyor arkadaşlar. Şimdi artık kendi çalışmamız içerisinde bir bloğumuz var ve bu bloğumuzu bu şekilde kullanacağız. Şimdi şurada bir B aksım var. Ne kadar uzakta? yüz kırk beş uzakta. Bakın şu aradaki çizgi aks arasındaki mesafe. Offset O enter yüz kırk beş enter diyorum. Şu tarafa doğru. E S C deyip çıkalım. B ve C arasında ne kadar var? dört yüz seksen beş birim var. O enter diyelim tekrar. O enter. dört yüz seksen beş enter. Şuradan şuraya bakın gösterdi zaten, çizdi. Pekala, devam edelim. C ve D arasında yüz elli var. O enter. yüz elli enter. Tıkladım nesnemi sağ tarafa doğru. Aynı nesnemi buradan buraya bir daha yüz elli geldim. yetmiş geleceğim şimdi. Enter dedikten sonra O enter diyorum. yetmiş enter diyorum. Şuradan şuraya yetmiş çizdim. Şimdi şuradaki F ve G aksı birbirine çok yakın. yirmilik bir mesafe var arasında. Gelip buraya O enter diyelim. yirmi enter diyelim. Şuradan şuraya böyle çizelim. Tamam. G ile H aksı arasında iki yüz altmış yedi nokta beş var. Peki tıklıyorum. O enter diyorum. iki yüz altmış yedi nokta beş enter diyorum. Şundan şuna sağ tık enter. Şimdi O enter diyelim tekrar. O enter. kırk iki nokta beş enter. Şundan şuna. kırk iki nokta beşten sonra yüz altmış var, doksan var, yirmi var. Peki hızlı bir şekilde yapalım. yüz altmış, doksan, yirmi. Şuradan şuraya yetmiş var. O enter diyelim. yetmiş. Evet. O enter. yüz elli. Bir daha yüz elli. dört yüz beş, dört yüz beş, seksen daha dört yüz seksen beş. Bir de dört yüz seksen beşti. O enter dört yüz seksen beş. Şuradan şuraya. dört yüz seksen beşten sonra bir daha yüz kırk beş. O enter yüz kırk beş.
Evet. Böylelikle üstteki akslarımızı çizmiş olduk. Şimdi bunları, şunu bir move'la şunu şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar, bunu her kopyaladığımda şimdi C O diyorum, enter diyorum ve şuradan tutup buraya koyduğumda şimdi bunun kopyası halinde getirir. Ama ben buradan gelip insert dediğimde ve insert dediğimde tekrar aks harf diye buraya kaydetmiştik ya, bak bunu buradan her çağırdığımda aks numarasını soracak. B diyorum, okey. Tekrar geliyorum. Buna I enter da diyebilirsiniz. Aks harf olarak zaten seçiliydi. C diyelim. Okey. Buradan da bakalım mesafelerle. Şimdi D aksını koyalım. Tekrar I enter. Okey. D. Okey. Son komutum. Enter'a basmam yeterli. E F G. Son komutum olduğu için hep Enter'a basıyorum. Direkt zaten geliyor. F yazıyorum. OK diyorum. Tekrar Enter'a basıyorum. Burası çıkıyor. Şuradan buna da G diyorum. Buradan buna bakarken şuna da bakıyorum. Kontrol ediyorum aynı zamanda. Şöyle Ö, J, K, P ve R. Demek ki aks, eksik aksımız yok. Anlamış olduk. Evet. Şimdi bu akslarımızı yaptıktan sonra şu aksların hepsini seçelim. Mavi karemizi de seçelim. Ve mirror komutumuza gelelim arkadaşlar. Mirror komutumuzun üzerine tıklayıp şöyle bunun, bunun tam ortasında bir yerde mesela tam orta noktasını tutup şöyle ayna çizgisini şöyle çekelim. Hayır, o çizme, silme diyorum kaynak objeyi de. No'ya tıklayalım. Şöyle bakın, aşağıya da onların aynısını getirmiş olduk. Ki zaten aşağıda da akslar yukarıda da aşağıda da aynı olmak zorunda. P, R, O, N. Altta da aynı akslardan var arkadaşlar. Şu aksları görüyorsunuz. Tamam. Dikey aksları bitirdik. Şimdi bunları siz de çizin bakalım.